Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün yepyeni bir bir oyun oynayacağız. Ee, tokat cezalı yapacaktım bunu veya biber cezalı ama facecam'im yok arkadaşlar. Çünkü gençler e, ışıklandırmam falan pek iyi değil. Çok kötü gözükecek, o yüzden facecam koymadım. Yoksa facecam koysaydım biber ve tokatlama cezalı oyunda oynayacaktım. Bunda gençler dünyanın en zor oyunu yazdım, bulmuştum. Türk biri yapmış bunu, yani Ahmet Soyar Aslan yazıyor burada. Meb yapmış bunu, inşallah okuldan evvel hani bir sınıf odalarında bilgisayarlar olur ya. He. Öyle gaz farkına veremezsin. Orada acaba Meb'in yaptığı oyun diye orada gözükür mü acaba? Dur bak kolay. Dur dur olmadı. Bak. Bunu geçtik mi? Hop. Lan. Dur dur. Ya. Ya sınırımı zorladınız. Dur dur. Bundan geçeceğiz. Dur. Ha tamam. Hop. Oba. Sınırımı zorladınız yeğen. Lan geçemedik ha, geçtik. Denemekten vazgeçmek. Tamam hadi bakalım. Uy bu bayağı zormuş. Bu bayağı zor. Taktik çözdük. Hadi bakalım. Ölmezsek daha güzel. Hadi. Dur dur. Ben niye yapamıyorum? Hadi bakalım. Ne kadar sınır zorlayacaklar. Hadi dur. Tamam. Acaba kaç ömür zorluyor? Ben bunu yapamam bak. Açık açık söylüyorum, ben bunu yapamam. Çünkü bu zor. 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 Zor benim adım. Göbek adım lan. Oo yapıyorum. Yapıyorum valla. Oo. Abi tekrar gaza getirin beni. Like atın gençler. Like atın, ben gaza geliyorum. Like atın, evet on like geldi. Aman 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 arkadaşımız Deniz Cıbır. Deniz Cıbır. Deniz Cıbır bize on like attı. Deniz Cıbır. Deniz Cıbır sağ ol. Deniz Cıbır on like attı ve delirdi. Gidiyor. Sınıra gidiyor. Ama ölüyor durmadan. Acaba neden? Büyü yaptılar bana. Büyü. Büyülerin gücü aşkına. Allah Allah. Deniz like attı, ben coştum. Deniz like attı. Yunus like attı. Eren like attı, coşuyorum ben. Deniz Cıbır like attı, ben coştum. Ay. Ulan. Abi. Dönününüm. Allah. Lan. Oh. Oh. Lan bu ne?
Bu ne? Oo, buna hayır kırdırttıracaksın sen beni inşallah. Buna lan denemekten vazgeçme demişken sen yap. Gençler ben bunu yapıp geri geliyorum. Evet gençler geldim. Ama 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 bir şeyin farkına vardım. Dırı dı dı. Dırı dı dı. Dın. Yaptım. Yaptım. Ama dedim ya. İşte bunlar çaresizliğin resmi. Dene denen. Hadi bakalım. Dur. Hop hop Allah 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 hop. Abi yemin ederim çok zor lan. Ulan Deniz bana like attı, ben hala yapamadım. O derece zor. Bak şimdi bak bak bunlar da pro hareketler, görüyor musun? Bak bak pro hareket. Gençler maalesef ama ama işte hayatlar hayatlar buna hayatlar denir. Bak kızım. Hadi bakalım.
Dit, dit onda.
Ne?
Dit.
Buraya mı gideyim? Tamam. Şu yemeği alalım bak. Allah. Hmm, hmm. Hmm. Yüz önümde bırakacağım gençler. Yüz hatalarda bırakacağım. Hele hele bölüm gençler benim canımı çok sıktı. Yani öyle böyle sıkmadı. Yani böyle hani. Ya yani şimdi şey olacak. Öyle sıktı. Çok pis sıktı. Abi hadi alacağız. Oğlum alırız. Bahtiyar Bakar. Hadi bakalım. Alacağız, alacağız, alacağız hadi. Alacağız, aldık. Aa. Abi yemin ederim. Bırakacağım gençler.
Ay, biri biri.
Abi bu nedir ya? altmış altı ölme. altmış altı. Şimdi bittiniz. Dın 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 dın. Abi bak fake atıyorum lan resmen baba. Ya dur dur olmadı.
Şu an yaptığımı denemeyin. Sakın ama sakın denemeyin. Çünkü ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Den ve Allah. Ne güzel gidiyor. Den den Gençler bunun bir hack'i var. Bu gördüğünüzü kimse yapmadı. Evet arkadaşlar geldim, alıyorum alıyorum alıyorum. Hayaller, hayatlar. Hadi bakalım. Hop hop hop, coşturun beni, beni coşturun, beni coşturun. Allah. Harbi lan ne oldu lan öyle böyle bir enerji patlaması geldi. Bak fake atacağım iyice gençler. Fake bak bak. Hop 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 Allah. Böyle aralardan aa. Şu alttan gitmeyi deneyeceğim. Hı. Yok alt bana yaramadı. Hı. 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 Abi yemin ederim var ya. Allah'tan var ya facecam'i ayarlayamadım ve ceza yok. Şuna baksana ya.
Bir çocuk var.
Abi. Kaç ölme doksan dört. altı kere daha öleyim. Video bitecek. Abi bu ne? Klavyeyi kıracağım. Oh, oh, oh. Uf, uf, uf. Sinirim bozdun. Ve yüz ölmeye geçtik. Neyse arkadaşlar biz bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve